Köy Hayatı Sevenler kanalından hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir öğle yemeğiyle yeniden karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü öğle yemeğimizde ne var Senem Sultan?
Ciğerli tavuk, içine ciğer dolduracağım diye ciğer pirinç, tavuğu dolduracağım.
Ciğerli tavuk. Daha önce arkadaşlar e, videolarımızda vardı. E, soğanlı yapmıştık.
Soğanlı, bu ciğerli.
Tavuğun içine doldurmuştuk. Sonra dikiş atmıştık. Ameliyat.
Hı hı.
E, bunda da ciğerli yapacağız arkadaşlar. Tavuğun içini ciğer, ciğerle pirinç dolduracağız.
Ciğerle pirinç dolduracağım.
Bu güzel menüyü de arkadaşlar bugün sizlere paylaşacağız. Yine her zamanki gibi odun ateşimizde ve Senem Sultan'ın yeni tavasında. Yavaş yavaş bu da siyahlaşmaya başlıyor anne.
Ya nasıl bakma, acık olmasam şimdiye siyahlaşırdı.
Ne, ne kadar da şeyi vursa.
Tabii ki odun ha. Odun ateşinde olan bir şey nasıl olmasın?
He.
Normal.
Bu tavalar kilolar mı satılıyordu?
Tabii ki. Alamıyorum kilonun. Aynı bakır gibi oldu. Aslında bakır elimize geçse bakır daha güzel ama kalalaması lazım.
He.
Onu sürekli içini kala yapıcı. E buralarda da kala yoktur. Yoksa en güzel yemekler bakırda pişer.
Bakırda.
Hı hı.
En güzel dediğin gibi.
Tabii ki eskide analarımız hep bakırda pişirirlermiş. Şimdi kalacı yok diye eskide köylere gelirdi kalacı.
He öyle şey.
Köylere gelirlerdi kala yapmak için.
Doğru, eskiden. Şimdi kalmadı.
Ya şimdi yok, kimse yapmıyor.
Gelmiyor.
Büyük kazanlar vardı, herkes sattı kalacı yok olmayınca.
Doğru söylüyor. Almıyorlar ki. Şimdi eskisini e, almıyor diye gelmiyor.
Kimse almıyor da. Ee, ne o, demir ondan pahalı şimdi bakırda.
Doğru söylüyor. Şimdi her şey pahalı valla.
Niye?
Sadece o değil, her şey. Hayat pahalı, her şey pahalı. Bir de bu virüsten dolayı hem pahalı hem işler güçler.
Aynen.
Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Kolay değil. iki bin yirmi.
Son günlerini yaşıyor diye.
Çok. Bakalım arkadaşlar iki bin yirmiyi atlatalım hayırlısıyla. Sağ salim bir şekilde.
Ağır geçti iki bin yirmi, gerçekten ağır geçti milletimizine.
Gerçekten ağır geçti arkadaşlar.
iki bin yirmide iki tane torunum. Allah <laughs> uğurlu geldi bana.
He. He, ikinci torun.
Oğlum İstanbul'dan geldi yanıma, uğurlu geldi.
Çok şükür.
Torunum yanımda çok şükür.
Hayırlısıyla da şu başımızdaki şeyleri atlatırsak hayırlısıyla inşallah.
Bu virüsleri atlatsak elhamdülillah.
İnşallah iki bin yirmi bir hepimiz arkadaşlar hayırlı olur inşallah.
Hayırlı uğurlu geçer inşallah.
İnşallah. Bütün dualarımız bu yönde.
Amin, amin inşallah. Rabbim kimseyi darda koymasın. Saç olduğu için biraz geç pişiyor biliyor musun?
He. Bu tava küçük diye mi sen bu saçı koyuyorsun?
Yok. Hemen kararmasın diye. Yoksa şey var bak ocağın üstüne şey koyabilirim. Ama o hemen siyahleşiyor da.
He.
Yanıyor yani, kenarlar yanıyor.
Bir de kış geldikten sonra şey oldu. Soğuklar gelince hastalık çoğaldı.
Aynen vallahi.
Gerçekten hastalık gel- soğuklar gelince çoğaldı.
Tabii ki içeride, dışarıda değil.
Yaz.
Herkes içeri sokuldu. Ne yapsın?
He. Şimdi bizim buranın soğukları da ne kadar soğuk olsa da anne, yani şehirdeki gibi, şehirdeki gibi şey yapmaz.
Yok, fazla soğuk olmaz. Tabii ki.
Ha, soğuklarda.
Ha, gündüz güneş çıkıyor.
He.
Akşama kadar güneşte dolaşabilirsin.
Mevsimler de değişti, mevsimler.
Aynen. Her sene bu zamanlar gibi yağmur tam kış çöküktü.
Vallahi me- me- mevsimlere baksana mesela e, Aralık'ta nasıl şey yağardı?
Ya.
Yağmur bizim burada nasıl yağmur yağardı, buz gibi.
Ya.
Bugünler gibi. Mesela geçen sene nasıldı geçen sene?
Ya. Kuru ayaz, kuru ayaz. Yılbaşta geldin ya sen.
Kura yazdı. He.
Yılbaştan önceydi değil mi?
Ben yok Mart'ta geldim.
Yok yok, ilk geldiğinde.
He, bir kere gelmiştim he soğukta.
He, ma şeyde ocak. Yılbaşıyı oradan geçirdin. Yılbaştan önce bu geldin.
He, yılbaşından önce geldim.
Geldin geri gitti. Ay yirmi iki mi yirmi üçünde geldin. Geri iki gün kaldın gitti.
Hmm.
O zaman gördün ne soğuklar vardı.
Aynen. Çok aşırı ya.
Ya.
Eskiden ben hatırlarım, bayramlarda yok mu bizim burada bayramlarda?
He.
Hep yağmur, çamur.
Aynen.
Derdi ki bari bu bayramda yağmur yağmasın.
He. Şimdi Temmuz'a geldi bayramlar.
Yağ he, yağmur yağmasa ne güzel bayramımız olur filan diye.
Temmuz'a geldi şimdi bayramlar.
Şimdi yağmur filan hiç kalmadı sıcaklarda. Sabahları ama ayrı bir güzel oluyor.
He.
Odun ateşindeki yok mu? O çay şey sabahları apayrı bir güzel oluyor.
Ya. Güzel oluyor.
Videolarda en sonki bir sabah videosunda dereyi falan paylaşmıştım arkadaşlar. Ee, bizim burada e, köylerimiz var, şehirde olanlar. Ee, onlara da ayrı ayrı selam olsun. Telefon açıyorlardı bana. Ee, diyorlar mesela o kadar o sabahı gördük, o güzel görüntüleri gördük, o közde çayı gördük. Demek ki biz geldiğimizde de bir şey anlamıyoruz. Bunları yapmak lazımmış diyorlar gerçekten. Bunlara buradan bizim köylülerimize de ayrı ayrı selam olsun hepinize. Ayrı ayrı selam olsun arkadaşlar. Zaten köyün tadı bunlar olmazsa tadı çıkmaz.
Aynen, bayram gelince neşeli oluyor her taraf.
Aynen. Ya şimdi mesela kendimden de ben pay biçeyim. Geldiğim zaman mesela daha önce İstanbul'dayken geldiğim zaman geliyordum mesela ne yapıyordum? Normal e, yemeğini yiyordun ama akşam yatıyordun.
He.
Saat onda kalkıyordun mesela burada.
Tabii ki.
E ne yapıyordun bir şey anlamıyordun ama köy gibi bir yerde erken kalkacaksın.
He. E şimdi burada saat sekiz oldu mu ayaktasın.
He, erken kalkacaksın, böyle közde çayını yapacaksın, kahvaltını yanında yapacaksın.
Ya.
Valla böyle bir yol boyu yapacaksın, gideceksin.
Tabii.
Köyde mesela işin olmasa bile oturmakla insan hastalanır.
Tabii.
Çalışmazsan, yol, yol boyu yapmazsan insan hastalanır.
Şimdi ben şeyi atacağım üstüne, pirinci. Az bir şey tuz atacağım.
Ama geçen gün şey yapmıştık ya anne.
He.
İlk defa salatalık dolması.
He, güzel oluyor ama.
Çok güzeldi gerçekten.
Hı hı.
Arkadaşlar paylaşmıştım sizlere.
Kısmet olursa.
O salatalık dolmasını tavsiye ederim. Çok güzel. İlk başta onu zaten ne yaptın? Kuruttun onu. Tuzladın, kuruttun.
Tabii onu tuzladım, kuruttum.
Aynı patlıcan gibi.
Hı hı. O kuruyunca ne oluyor? Bembeyaz oluyor salata.
He. Kuruduktan sonra zaten patlıcan gibi bekliyor.
He.
Bekledikten sonra da hazır oluyor yani.
Topluyorum, kaldırıyorum, kışın onu şey yapıyorum.
He.
Bu pirinç şimdi biraz pişecek. Suyunu çektikten sonra tavuğun içine dolduracağım. Bunları götüreyim oraya.
He, baharatı falan hepsini tamam.
He, götüreyim, tavuğu getireceğim ya.
Çünkü pilavla salata yapsın yanında.
He, sen ciğerin kokusunu aldın. Ciğerin kokusunu aldın sen. Tamam, sana vereceğim birazdan. iki üç tane böyle ciğerden vereceğim. Hmm, gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Bizde olmazsa olmazımız arkadaşlar. Köyde beş on tane var. Nerede kokuyu alırlarsa o tarafa. Ama Allah razı olsun, herkes de veriyor. Kendileri yemeğini hepsini veriyorlar. Biz de takıyoruz. Şimdi ciğerin kokusunu aldı. Başında bekliyor. Dur şimdi çaktırma, birazdan annemden habersiz sana bir iki tane böyle veririm ciğer.
Ne? Tavuk kokusu mu geldi?
<laughs> Tavuğun kokusunu da aldı.
Niye? Ne?
Ne istiyorsun? Bekle bekle, çaktırma, birazdan vereceğim sana ciğer.
He.
Çaktırma.
He. Kedi ciğeri severmiş.
He. Gel gel gel, gitme, gel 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 gel. Gel gitme gel.
Şey olsun, sabahleyin ciğer pişirek. Olmaz mı?
He olur, ciğer sabah ciğer de olur.
He.
Bizim burada ayrıyeten e, ciğer de sabahları yenir arkadaşlar.
He. Sabahleyin güzel böyle şey arpacık soğanlarla içine e, şey kapri biberler oluyor ya.
He. Ne?
Ondan güzel olur. Acı biber getirip şöyle Mehmet falan.
Ben yokken hiç sabahları kalkıp böyle ya- yapmıyordum.
He.
Ben geldikten sonra yapmaya başladı.
Yok.
Ben
Kızlarıma girer çıkardım, gider geri yatardım.
he, kaç tane kızım var anne?
He? Şimdi dört tane kızım var.
Kaç tane?
Bir tane erkeğim var.
Dört tane kızım var. Satayım ben onları.
He.
Kızlarına satayım.
Aynen.
Seni çakal seni. Seni çakal.
Dolaşıyor zaten. Ciğerin kokusunu aldı.
Bekle bekle. Bekle.
Ne? Ne oldu?
<laughs>
Tavayı da şey yapayım. Ona su doldurayım, ocağa koyacağım ya arkasına hemen.
Hmm.
Bana bir tane ciğer atsana kendine.
Ama sıcak şimdi.
He, yemez mi?
Sıcak tabii ki sıcak.
Biraz soğusun.
Aha bir tane daha geldi.
<laughs> He, çakallara bak. Vallahi kiminse kısmet.
Soğusun bölücüm ikisini.
He. Kardeş payı. He, kavga etmeyin ha.
O büyüğü elinden alıyor.
He, o şey.
Ya.
Bu komşumuzun arkadaşlar siyah beyazı besliyorlar.
Ya yeme, e, bir şey olduğu zaman hemen elinden kapıp kaçıyor.
Gel.
Al al al. Gel gel. Yok yeter sana. Sana yeter.
O kork korkuyor biraz, korkuyor.
Verdim sana. Ah.
İleriye at, ileriye.
Ah. Dövüyor bak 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 bak. Al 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 al. <laughs> Hadi al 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 git. Kaç kaç yeter tamam. Hadi.
Tamam daha.
Tamam bitti.
Tamam tamam daha tavuklar, tavuk bittikten sonra size veririm yine.
He. <laughs> Ciğer çok seviyorlar değil mi? Oğlum bunu indireceğim şimdi.
Pirinç daha kafama geldi.
Ay günaydın, günaydın, günaydın.
Aha. Aha. Tamam ama her şey güzel ama bu demir olmaz.
Günaydın, günler aydın.
Misti, kedileri gördün mü? Ciğer yediler. Ne zaman kalktın sen?
Daha iyi, erken kalkması gece şey yapmaz bari.
Direkt şimdi direkt kalktığı zaman şey yapar ha, üşütür biraz.
Heh. Eyvah, heh, artık şey yok.
Çağır kendileri Misti, çağır. Pis pis yap, pis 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 pis. Pis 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 yap, pis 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 pis.
Aman ha, aman ha.
Çağır çağır. Pis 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 pis. Gel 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 de gel oynayayım senden gel.
Bu niye böyle oldu? Çökmedi.
Çağır çağır kendini. Gel daha gel daha. Çağır kendini de gel. Pis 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 gel. Gel de gel. Elini uzat böyle, elini uzat. Pis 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 yap. Uzat elini. Böyle yap böyle Misti gel. Gitme ateşe.
Gel annem gel. Bak balonunu al. Gel balonunu tut. Bak. Basma onu, o sıcak terliğin erir. Tut.
Aman ha, saca basmasın, saç sıcak.
Değil mi? Zaten terlikler. Bak kedi.
Hı, İkincisi de orada.
Çok küçüktü bak, kocaman olmuş.
Hmm.
Kovala onları hadi yakala yakala.
O Hamit gelin o siyah beyazı.
Ha.
He. Gittiler gittiler gel.
Dur elimi yıkayayım. Bunu doldurak artık.
Ciğer hazır değil mi anne?
He he. Ay yavrum düşer kızım, dikkat ol ona. Kız oğlum bu tarafa getireyim ya.
Ve tavuğumuzun içini dolduruyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen soğanlı yaptığımız gibi aynı şekil.
Anne bunlar ne?
Benim eski şeylerim.
Çok güzelmiş. Niye koymuşsun ki oraya?
Bir şey yok. Üstü kırılık hepsi.
Bardak altı olur. Annenin saklı bahçesini gördün mü sen benim?
Ne?
Şeyin içine bütün çiçekleri koymuş, bahçe gibi olmuş içerisi.
Neresi?
Ben buraya koydum ya çiçeklerimi.
Gel bak.
He. Musti!
Bir yerlerde
Musti! Kedilerin geldi Musti.
Ha koş.
Şu lele başımda şey var.
Ne?
E, iğne iplik var, bir hele elim değmesin diye.
Aha.
Aha balon patladı.
Abo gitti kuş kediye attı. Başımda var bir hele. Çünkü kalanı bu üstüne koyacağım bu şeyi.
Patladı balon. Ha, kedi, kedi aldı balonunu.
Cigeri.
Balonunu kedi aldı.
Düğüm atayım mı ucunu?
He.
Kediler aldı balonunu Musti'nin. Seviyor musun sen? Kediler aldı kediler.
Babaanne. Baba.
Musti.
O şu an yeni uyandı. Ona dokunmayın.
Gel buraya.
Seviyor musun kedileri?
Niye o şeyler çıkarttın o fırçayı? Nereden buldun?
Bak böyle kafasını sıkıştırıyor ya, saçını kaşındırıyor.
He. Yok o bereyi sevmiyor.
He?
Bakmaz, bereyi istemiyor. Orası dikiş tutmaz.
Neyi kesip atıyorsun?
Bu kuyruğunu kesip atarım ben her zaman.
He.
Mesela kaynatınca. Ve şimdi bunu mecbur bırakacağım ki şey olmasın diye. Cigeri doldurayım ki pilavın üstüne koymak için. Zaten bir ciğer pişmiş.
Aha, gitti kuma oynamaya.
He. Ne, kumla mı oynuyor?
Şey, baban orada ya. O da kuma gidince dedesi bağırıyor kendine oynama.
He.
Artık biz tarlalara gidiyoruz. <laughs> Musti'yi götürüyor.
He, yol boyuna.
Ee, oralar daha şey, kimse yok. Kimse de yaklaşmıyor.
Maş, maşallah ne kadar seviyor gitmeyi.
Hava ama çocuklar içeride içeride hapis hapis ne olacak?
Yorulmuyor da. He.
Sıkılıyorlar. Heh. Heh. Şimdi biz böyle koyacağız. Kaynıyor zaten suyum. Heh. Şimdi
O iplik dışarıda mı kalıyor öyle?
he kalsın. Defne yaprağıyla soğan bir tane daha var. Onu da yıkayıp.
Soğanı mı? Bu şekilde kalsın iyice kalıyor ha.
He, bu kaynayana ta iyicene piştikten pişene kadar kaynasın.
Odun ateşin mi altına da?
Ha, odun ateşi ya atacağım içine. Ama vallahi oldu kapakta. Ha.
He, tam oldu.
Hı hı, onun kapağı yoktu çünkü. Geldiğinde bile kapağı yoktu. Artık şimdi biraz kaç tane odun atacağım altına, kaynasın. En son biraz tuz atacağım üst içine, suyun içine. Biraz karabiber.
Ne?
Odun getireyim. Bes.
Kalın odun olsa daha iyi. Kalın.
Anne kalın odun var, çok hızlı pişer öyle de.
Ha, yavaş yavaş mı pişsin?
He. Yoksa var odunlarımız var.
Ne geldi Musti?
Nereye gidiyorsun?
Korkudan kaçıyor, köpek peşinden geliyor.
Nereye gidiyorsun?
Bak.
Küçük köpek nerede?
Aa, geldi bak bak.
<laughs> Aha, Musti'nin ikinci köpeği geldi.
Ye. Minnak minnak.
<laughs>
Küçük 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 gel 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 gel.
Yavru köpeklerimizden biri arkadaşlar. Ee, çoğu gitti köpeklerin, yavru köpeklerin.
Gel gel gel. Al al al. Heh.
Ben de içine ne?
Hadi yesin gübeni yesin.
Anne acıkmış.
Yine.
Yesin oğlum.
Ben vereceğim diyor ben. Kendinin verdiğini yesin diye.
Korkma korkma korkma, ben buradayım, korkma. Dur burada, korkma.
Çoğunu e, dokuz tane vardı arkadaşlar.
Bak ne güzel yemek yiyor bak.
Altı tanesi, altı erkeği de aldılar.
Yeme.
Olan yine dişileri oldu, dişiler kaldı.
Yemezsin.
Yok bir de bu erkek bence.
Kadar tükürme.
Erkek bu.
Yo dişi, dişi, dişi.
Hayır erkek.
Biraz önce yanımıza gel.
Erkekleri aldılar.
Hayır canım, bu erkek. Daha yeni yattı ya aşağıya.
Baba.
Evet bak.
O kadar köpek.
Ellerin, ellerin buz gibi olur ha Musti. Ellerin buz gibi olur.
Dur, yiyor mu?
Hmm, yedi bitirdi.
Yiyor yiyor. Yiyor maşallah, doymuş.
Ha, aç aç.
Yine bitti.
Erkeklerin hepsini aldılar.
Ne?
Musti'nin köpeği, Musti'nin.
Suriyeliler öyle olmasa şimdi hayatta kalırlar mı da kızım?
Musti'nin köpeği.
Nene.
Hani?
Nene.
Hani ne? Gelme ateş.
Bu Musti'nin köpeği.
Gelme bebeğim. Gelme gelme gelme.
Gel hadi gel.
Ha, bunları yıkayayım geleyim ben.
Evet, büyük bir kapışma var sanki. He, hadi. Sen yedin. Biraz köpek yesin. Şimdi gitmek istiyor, yemek istiyor onu. Pis, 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 pis. Yok gidemez, gidemez, yiyemez. Gel. Pis, pis, pis. <laughs> Bu işte besliyorlar ya evde. Ha geldi. Bak şimdi gitti, kendi gider yer orada.
Bunu bir şeyle tutmam lazım.
Yavaş düşmesin.
Heh.
Çevirdin.
Tamam. Zaten pişmiş bak.
Ha.
Biraz daha pişsin.
Altı da biraz pişsin.
Aha, o tarafta biraz pişsin. Sonra indireceğim. Hı.
Ve arkadaşlar tam kıvama geldi gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Heh, indir, tamam. Bu suyu da indireyim. Lazım olur.
Ha şey anne keşke pilavı yapsaydım bununla.
Ee, tamam kaldıracağım şimdi soğusun.
He.
Ee, yarın he, geç olurdu pilavımız.
Geç olurdu.
Şimdi bunun şey defne yaprağı var, şeyi var ya içinde.
He.
Ya
Aha buraya koyacağım. Soğusun biraz sonra kutuya koyarım, pilav yaparım.
aralık bırak biraz onun ağzını.
Hı, yok kediler gelir.
Hı.
Şey yok ya. Dur kızım. Bunu kaldır hele. Hı.
Pilav oldu zaten değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hepsini koymayacağım pilavı.
Ne yeter. Şu an yaptığımız arkadaşlar biraz e, Arap usulü. Tam böyle e, Arap usulü böyle ortaya koyarlar ya tavuğu.
E zaten Arap'ta. Hı. Hı.
Zaten kim yemek istiyorsa önüne alıyor servis.
Şimdi böyle şey yapacağım. Tavuklu.
Tam ortadan bölsen anne böyle.
Şey yok, bu ortadan şey yapmayacağım. Aha böyle çıkarıp çıkarıp şey yesinler diye.
Ha.
Ben hepsini şey yapmayacağım. Sıcak ya, elimi vuramıyorum şimdi. Ya sıcak diye oğlum.
Hmm.
Al. Al al ye ye.
Ve arkadaşlar bir öğle yemeği videosunun daha burada sonuna geldik.
Ha ye. Al aferin.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.